Selam gençler, bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. Daha demin oyun kastı için kaybettim.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Şu an hala kasıyor, uyuz oldum. 60-70 FPS gençler şu an. Acayip uyuz bir durum bu benim için. Çünkü gençler daha demin 30 FPS'e düştü ve adamı öldüm. Ki adama efsane bir rekt attım abi. Şöyle ucuna kadar getirdim. Adama bir vuruş daha atsam adam aşağı düşecek. Benim canım 4, adamın canı ya 2 ya 2 ya 2 ya 1. Yani tahta kılıç var elimde ama bir vuruş iki vuruş atsam ölecek. Ama sağ olsun internetim dedi ki kardeş sen ne yapıyorsun ya? Adama yazık dedi böyle. Dedi senin ben yapacağın işi sikerim dedi.
Doğru diyor. Siktir orospu çocuğu.
Tövbe tövbe ya. İnternet demişim bu arada gençler. Bilgisayar. Bilgisayarın dedi adama acıdı. Bildiğin adama acıdı ya. 30 FPS nedir ya? Böyle hani bir de standart yani düz 30 olsa yine vurursunuz gençler. Gözünüz alışır. Bir 40'a düşüyor, bir 30, 40'a çıkıyor, düşüyor. Ne diyor mamuk ben? Kafayı yedim iyice ya sinirden. Abi ben hani beni normal öldüren adama karşı sinirlenmiyorum ama böyle şeylerle öldürüyorlar ya. Bu Reisi Cumhur ne yapıyor? Lan mouse gitti, mouse gitti, mouse gitti, mouse gitti.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Oğlum mouse'a ne oldu öyle? Abi mouse'un değişme vakti gelmiş. Gördünüz mü orada ne oldu gençler? Gördünüz değil mi? Adama vuramadım. Abi bir tane daha al, bir tane daha al, bir tane daha al. Hemen buraya ize gidelim. Mouse gitmiş, klavye gider. Abi benim komple bilgisayarı değiştirmem lazım. Artık bakın gençler FPS nasıl düşüyor. Reis çok yanlış zamanda attın diyeceğim. İkincisi güzel attın
It's the motherfucking Eagle Double G.
ama yemezler. Üçüncü yoktur inşallah yani o kadar da olmasın. Değil mi reisciğim? Ya gerek yok. Yani benim bu malzemelerle, bu ekipmanla sana gelemem zaten. Amına kodumun mouse'u. Aşağıya bakmadım. Gel de sinir olma sonra ya. Ben ne aldım abi? Suyu niye aldım? Neyse. Gençler mouse'um dandik. Ha demiştim hani 30 liradan indirime düşüp aldığımı.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Bu reis ne yapıyor ya? Gece şöyle adamı bir izledim, ondan sustum da. Hop. Oğlum. Lan onu da mı tutturamaz bir insan ya? Gençler oyun çok kötü kasıyor. Gene de aldık, gene de aldık abi, güzel. Abi oyun bu kadar kasmasını nefret ediyorum. Bir de bu Craft Rice'ın var ya, şeyi var ya, beni uyuz ediyorlar
Vay canına! Ne diyor bu?
ya. Neyse hemen diğer şu yan tarafımızdaki adama gideceğim. Turuncuya daha kırılmadı abi. Gençler normalde iyi oynadığımı biliyorsunuz ama yani gördüğünüz gibi ani FPS düşüşleri. Hani direkt gördüğünüz gibi direkt aşağıya çakıldı abi. Hemen şöyle şunları al, şunu al. Bu reisin gitmesi lazım abi. Bu reis gitmezse olmaz. Reis 2 dakika gider misin? Yatağını kırmaya geleceğim de 2 dakika gider misin? Geliyorum geliyorum abi, 2 dakika bekle ya. 2 dakika bir uzaklaş. Zaten oyunum kasıyor biliyor musun? Acı bana. Oğlum adam uzaya uçtu lan. Gitti adam. Bakayım. Adam yatağı kırılmış abi. Adam ölmeyi bekliyormuş sadece. Nereye gitti şimdi bu bizim koca reis? Koca reis karşıyı kırmış. Geliyorum.
Sen gelme ulan ayı!
Geliyorum. Geliyorum, bekle beni. Git buradan. <laughs>
Arif deli oğlum bu.
Adam hiç beklemiyordu lan. Oğlum adam hiç beklemiyordu. Bu hangi reis? Tamam abi, bu şu an yok. Ben sarıyım. Kırmızıyı kırdı. Kırmızı şimdi elenir büyük ihtimal. Şuradan hemen abi bir ortaya yol çekeceğim. Çünkü bu adam bizim yatağı kıracak abi. Bizim bu adama karşı güçlenmemiz lazım. Yani niye yatağı savunmak için ta arkaya kadar gideyim ki? Değil mi gençler? Ha, bakayım. Ortaya giden olmuş mu? Bu adam ortaya gitmemeli. Ortaya gideceğim gençler direkt. Abi solo bed varsa base savunmak kadar saçma bir şey yok bana göre. Çünkü abi base savunsan da bir bok olmayacak açıkçası. Onun yerine hani yatak kırdıktan sonra şey yapmanız daha mantıklı olur.
Doğru diyor. Siktir orospu çocuğu.
Solo oynuyorsanız. Bu arada hızlı yol, hızlı yol yapmayı da öğreneceğim. Çünkü uyuz olmaya başladım abi. Daha demin hani FPS'in ne kadar düşük olsa da adam bana açıkçası bileğinin hakkıyla öldürdü. Sonuç dediğim gibi işte beni şeyle öldürürseniz, bileğinizin hakkıyla öldürürseniz ben hiçbir şey demem. Hani adama uyuz olması benim hem oyunum kastı hem yavaş yol yaptığım için kendime uyuz oldum. Onu da biraz adama yükledim ama olsun.
Abi şuradan şöyle gidelim. Bu arkadaşın yatağı bir kıralım. Bu arada işte lag yok gençler, onu söyleyeyim. Tamamıyla şu an FPS düşüklüğünden de ben ne diyorum ama. Şunu şöyle bir atalım abi. Gel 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 seri gel. Abi şimdi güncelleştirmeden kılıç, güçlü zırh. 4 elmas mı? Kaç var acaba?
Şimdi sıçtım ağzına.
Ama ben demiştim gençler yatağı kıracak. Yatağı kırmanın o yüzden bir önemi yoktu bizim için. Abi şimdi bana kazmayı ver. Bunu ver. Zaten 3 tane Ender Pearl ver abi. Ender Pearl'leri al. Ben gidiyorum abi. Bu turkuazı kıracağım. Adamın bizi öldürme ihtimali 10'da 1 falan. Çünkü abi şu an ona göre güçlüyüz. Golden Apple'ımız da var. Bir tane de olsa. O şimdi beni arıyor abi. Turkuaz nerede? Güzel soru. Turkuaz'ın base. Reis. Ne yapıyorsun? Allah reis, ben burayı topluyorum. Gelme buraya. Aa, bu adama nasıl gideceğimi bilmiyorum. Çünkü adam hiç şey yapmıyor. Açık vermiyor. Ama şimdi abi ben şuraya gitsem, şuraya bir ender pearl atsam. Ulan aşırı mantıklı geldi şu an. Hem iki tane daha elmas çıkmıştır. Onları da alırız. Bir set 2 basarız. Ve bir tane, ha tamam, 4 tane var abi. Abi bana bir blok çık şuradan. Hem biraz daha golden elma alırız. Golden apple alırız abi. Kazanacağız gençler, kazanacağız. Bu adamı kaybetmeyiz de. Yani işimizi garantiye alalım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Hemen bir set daha bas abi. Abicim sen bana deli gibi golden apple ver. Hop şu reisin abi gittiği yoldan. Abi şimdi şunu şöyle bir at. Ulan bloğumu yeter mi be? Abi şuradan gidersek adam bizi bence görme imkan ve ihtimaline sahip bile değil. Oğlum ne olmuş lan burada? Burada asrın kapışması olmuş. Selamın ello. Nasıl? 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 Oğlum yok artık. GG. GG. Abi nasıl ya? Adamı vuramadım orada. Çıldırıyordum. Neyse gençler, bu videoda bu kadardı. Dediğim gibi yani kazanması solo da kolay. Soloyu aşkası biraz da bu yüzden sevmiyorum. Hani aşırı büyük bir mallık yapmasam abi soloda %90 kazanıyorum. Bu yüzden soloyu sevmiyorum. Neyse gençler, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.